Gel kardeşim, oyun oynayalım.
Geldim abiciğim. Ne oyunu oynayacağız?
Geometri oyunu oynayacağız.
Bu nasıl bir oyun?
Ben bir prizma söyleyeceğim. Sen de bunu bilmeye çalışacaksın, tamam mı?
Tamam, çok heyecanlı. Hadi sor sor sor.
8 köşesi, 12 ayrıtı ve 6 yüzü vardır. Bil bakalım ben neyim?
Silindir.
Kardeşim, silindirin hiç köşesi var mı?
Doğru diyorsun ya abi. Heyecanlandım birden. Dikdörtgenler prizması olabilir mi?
Aferin kardeşim, seni kutluyorum.
Şimdi sıra bende. Şimdi ben de sana bir zor soru sorayım bari. 6 köşesi, 9 ayrıtı, 5 de yüzü var. Hadi bil bakalım.
Küre mi?
<laughs> Kürenin köşesi mi var abi ya? 5 tane yüzüm var diyorum. 5, 5.
Acaba ne olabilir? Üçgen prizma.
Aferin. Güzel bir cevap. Şimdi bir tane de sen sor.
3 tane yüzüm var.
3 tane yüzüm mü var? Bulamıyorum. Biraz ipi ucu versen olmaz mı?
Pile benziyor.
Aa evet buldum. Süper bir soru abi, harikasın. Silindir değil mi?
Evet, bildim.
Biraz daha oynayalım. Çok heyecanlıymış. Şimdi bir soru daha sorayım bari ben sana. Biz üç kardeş gibiyiz. Bütün ayrıtlarımız, köşelerimiz, yüzeylerimiz aynı. Ama ben diğerlerinden farklıyım. Hadi bil bakalım ben kimim?
Dikdörtgen prizma.
Hayır, hayır. Ben farklıyım diyorum. Anlamıyor musun? Diğerlerinin bütün yüzeyleri aynı. Ama benimki farklı.
Kare prizma olabilir mi? Belki kare prizma olabilir.
Evet, doğru bildin. Aferin sana. Hadi artık ben çok sıkıldım. Başka bir şey oynasak olmaz mı?
Hayır, hadi yemeğe gel. Annem yemeği hazırlamıştır zaten.
O zaman bu oyunu başka bir gün devam ederiz. Bir dahaki tiyatro oyunumuzda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bay bay.